<laughs> Kargom, it's here. Welcome to my channel. Welcome to my channel. Welcome to my channel. Welcome to my channel. Selam. Bu videomda gördüğünüz gibi Amazon'dan kitap alışverişim, kitap kargom geldi uzun bir aranın ardından. Aslında ekspres kargo ile söylemiştim. Yani iki gün içerisinde gelecekti ama beş günde falan geldi. Benim en büyük kitap alışverişi. Şimdiye kadar hiç bu kadar büyük bir alışveriş yapmamıştım. Toplam on dört tane kitap var içinde. Ama oldukça uygun, yüz iki liraya aldım on dört tane kitabı. Çünkü Amazon Prime'da kampanya vardı. Hem yüz yirmi beş T L üzeri alışveriş yapanlara yüzde yirmi bir indirim vardı. Hem de Amazon Prime'e üye olduğunuzda yine bir indirim yapıyorlardı. Ben de o yüzden bayağı faydalandım bu e, kampanyadan ve on dört tane kitap aldım. Ocak ayına kadar biter. <laughs> Şimdi makasım, makasım burada. Beraber açılışa geçelim. Kutu güzel görünüyor. Bir tek burasında böyle bir çatlak var ama hasar görmemiş. Onun haricinde herhangi bir şey yok kutuda, sağlam. Buraları keserim galiba. Makas değişikliği yaptım, o kesmiyordu. Bununla keseceğim. Böyle bir kutu. Kitaplar böyle içerisinde. Ben şu baloncuklu poşete koyarlar diye düşünmüştüm ama koymamışlar. Ama böyle kağıtlarla etrafını sarmışlar ki güvenli olsun. Evet, <laughs> oldukça güvenli bir kargolama olmuş. Böyle kitaplar burada. Tek tek göstereceğim size. Öncelikle şuna bakalım. on dört tane kitap burada. Ee, açmaya geçelim. Çok heyecanlıyım. Bu benim ilk e, kitap alışveriş videom. Eğer severseniz ve böyle videoların da devamının gelmesini isterseniz beğenip abone olmayı unutmayın kanalıma. İlk kitabımızla. Arkadaşlar Ekim ayı geldi ama Adana'da hala hava otuz üç otuz beş derece ve hala terliyoruz. Başka şehirdekilere bakıyorum, mont falan giyiyorlar ama biz terliyoruz hala Adana'da Ekim ayında maalesef. Bu arada da ilk kitabımı almış oldum. İlk kitabım Cengiz Aytmatov'un Cemile'si. Bazı eleştirmenlere ve birçok insana göre Cemile en güzel aşk kitap, aşk hikayelerinden birisi olarak değerlendirilmiş. Ve arkasında yazdığına göre de Aytmatov'a ilk büyük şöhretini Cemile kazandırmış. Ben daha önce Beyaz Gemi kitabını okumuştum. Ve şu an okuduğum kitap da Cengiz Aytmatov'un Toprak Ana kitabı. Yine bu kitabı da çok merak ediyordum ve bir önceki videomda bahsetmiştim. Oradan da izleyebilirsiniz. Bunun üzerine bir üçüncü kitabını da okumak istedim Aytmatov'un. Çünkü dilini falan da beğendim. Oldukça sade ve çok akıcı bir şekilde anlatıyor olayları. Ben de Cemile'yi almak istedim. Aynı şekilde seksen sayfa ve bir günde bitirebileceğiniz akıcı Akıcı bir kitap. Diğer kitabımı çıkartıyorum. Oscar Wilde'ın Önemsiz Bir Kadın kitabı. Ben Oscar Wilde'ın Dorian Gray'in Portresi kitabını da aldım ve onu almışken bir kitabını daha almak istedim. Bu kitap roman tarzı bir öykü tarzında değil de bir senaryo, yani oyun şeklinde yazılmış. Böyle gördüğünüz gibi içinde e, senaryolar var. Yani tiyatro tarzı. Ben daha önce yanlış hatırlamıyorsam bu tarz bir kitabı okumamıştım. O yüzden hem Oscar Wilde'ı da almışken e, böyle bir tarzını da okuyayım dedim. Hem e, kendim için de ilk kez okumuş olurum ve e, görmüş olurum. O yüzden Önemsiz Bir Kadın'ı da aldım. Beğenirsem tavsiye ederim. E, diğer kitap e, Anton Çehov'un Öylesine Bir Öykü kitabı. Öylesine Bir Hikaye pardon. yetmiş yedi sayfa, bir günde okuyabileceğiniz bir kitap. Yaşlı ve güçten düşmüş bir tıp profesörüne yakın arkadaşı e, vefat edince manevi kızını bu profesöre emanet ediyor. O kızın adı Katya ve Katya'nın e, öyküsünü anlatan bir kitap. Katya'nın işte o profesörün evinde ve ondan sonraki hayatında yaşadıklarını anlatan bir kitapmış. Ben de merak edip almak istedim. Kısa da olduğu için aynı zamanda bir günde bitirebileceğiniz bir kitap. Umarım şu an oluyordur, <laughs> video çekebiliyorumdur. Çünkü ilk defa çektiğim için. Diğer kitap, evet, Charlotte Bronte'nin Jane Eyre kitabı. Bu Charlotte Bronte'nin en e, bilinen kitaplarından biri olduğu için uzun zamandır da okumak istiyordum ama bir türlü stoklarda bulamıyordum. Ne zaman baksam ya tükenmiş oluyordu. Hiç karşıma denk gelmedi yani. O yüzden varken, hazır kampanyada varken almak istedim. altı yüz otuz sayfa bir kitap. Yani bir günde bitirebileceğiniz bir kitap değil. Oldukça akıcı olduğunu söylüyorlar. Sayfa sayısı kalın olmasına rağmen. O yüzden aslında biraz gözümü korkutmuştu ama akıcı olduğunu söyledikleri için de hem konusu gereği de merak ediyorum. Küçük yaşta öksüz kalan Jane Eyre'in hikayesini anlatıyor bu da. Uzun uzun konusundan bahsetmeyeyim. Ben de aşırı hakim değilim çünkü. Okuduğumda beğenirsem tavsiye ederim size yine kanalda. Diğer kitap Stephen King'in Cujo kitabı. Stephen King'in bir tane daha kitabını aldım. Onu da göstereyim. İkisini beraber anlatmak istiyorum çünkü. Evet. Stephen King'in bu da e, Sadist, Misery diye de geçiyor ve Cujo kitaplarını aldım. Sonbahar kışa doğru girdiğimiz için artık biraz daha böyle e, korku gerilim kitaplarını e, okumak istediğime karar verdim. Çünkü uzun zamandır Stephen King okumuyordum. Stephen King'in kitapları pahalı oluyor, yani otuz kırk lira. Yine e, sitelerde kampanya olduğu için bunlar da ucuza denk geldi ve ben de alayım dedim. Ben Sadist'in geçen hafta filmini izledim. Misery, Kathy Bates oynuyor. Kathy Bates hatta e, bin dokuz yüz doksanlardaydı. İlk e, en iyi kadın oyuncu Oscar'ını bu film sayesinde kazanıyor. İzlemediyseniz o filmi de tavsiye edeyim. Film de tavsiye etmiş olayım. Korku filmi seviyorsanız oldukça başarılı bir filmdi. Filmini izlemişken kitabını da okumak istedim. Çünkü kitabının çok daha iyi olduğunu söylüyorlar yani doğal olarak. O yüzden bunu almak istedim. Cujo da yine Cujo iri cüssesine rağmen uysal, akıllı ve sevilen bir köpektir. O da diğer köpekler gibi insanlara sadakatle bağlıdır. Ne var ki beklenmedik bir biçimde bir yarasa tarafından ısırılır.
Coronavirus!
Arkasını okudum size gösterirken. Bu da merak ettiğim bir kitaptı. E, kampanyada varken almak istedim. İşte Aralık ayında falan okurum büyük ihtimalle bunları. Kış başlangıcında. Da anlatırım size. Kanalda olacaktır. <laughs> Evet, diğer kitap geldik. Dorian Gray'in Portresine. Bu aşırı uzun zamandır okumayı çok istiyordum ve çoğu galiba yayın evi sansürlü basıyormuş. İş Bankası sansürsüz haliyle basmış. O yüzden e, İş Bankası'ndan almak istedim. Oldukça beğenilen bir kitap. Konusu hakkında tamamen hakim değilim konusuna ama yine hem Oscar Wilde'ın okuyacağım ilk kitabı. Bunu okuduktan sonra diğer aldığım kitabını okumak istiyorum. Heyecanlıyım konusu içinde, kitaptaki karakter için de karakteri çok merak ediyorum. Çünkü karakter üzerine çok fazla yazı yazılmış. Aynı zamanda bazı yerlerde yasaklanmış. Oscar Wilde hapse falan girmiş hatta. O yüzden çok merak ettiğim bir kitap. Okuduğumda kesinlikle anlatacağım mutlaka. Beğenirsem de tavsiye ederim zaten. Acaba kutu görünüyor mu ya kutu görünmüyorsa? Görünüyor galiba. <laughs> Evet, diğer kitaplara gelelim. Emile Zola'nın Nasıl Ölünür kitabı. Aşırı ince bir kitap. Ben bu kadar ince beklemiyordum. kırk, kırk sekiz sayfalık bir kitap. kırk dakikada okuyup bitirebileceğiniz bir kitap. Emile Zola'nın okuyacağım ilk kitabı. Emile Zola'yı da yine uzun zamandır okumayı istiyordum. Ben de hem dilini tanımak için hem de genel olarak e, nasıl yazdığına hakim olmak için de bu kısa öyküyü seçtim. İçerisinde beş farklı öykü bulunuyormuş ve beş farklı kesimden aristokrat, burjuva, esnaf, köylü, işçi, beş farklı aristokrat, burjuva, esnaf, köylü, işçi. Her hikayede farklı sınıftan insanların ölümünü, ölüm döşeğini nasıl geçirdiğini ve farklı sınıftaki insanların toplumsal ve ekonomik koşullarla nasıl o ölüm evresini geçirdiğini anlatan bir kitapmış. Merak ettim içeriğini ve almak istedim. Diğer kitap Dostoyevski'nin Yufka Yürek adlı kitabı, Sürgün Öncesi Öyküler. İçerisinde sekiz farklı öykü var. İlk gençlik yıllarında yazdığı ve Beyaz Geceler uzun öyküsünden sonra yazdığı ilk kısa, uzunlu kısalı farklı farklı öykülerden oluşan kitabı. Aynı zamanda Karamazov Kardeşler ve Suç ve Ceza'nın da izleri varmış bu kitapta. Yani Dostoyevski ipucular veriyor buradaki hikayelerde, o ileride yazacağı büyük kitapların. O yüzden ben de merak ettim. üç yüzden fazla, üç yüz küsür sayfa. Siz de merak ediyorsanız alıp okuyabilirsiniz. Evet, kaç kitap kaldı? dört. Ulan beş kitap kaldı. Sabahattin Ali ile devam edelim. Sabahattin Ali'nin Değirmen e, kitabı. Ben dört beş tane kitabını okumuştum Sabahattin Ali'nin ve bunu da eklemek istedim kitaplığıma. E, toplam on üç tane öykü var içerisinde. Bende şey de vardı, Sırça Köşk e, kitabı da vardı. Bunun içindeki öykülerden farklıymış, o yüzden aldım. Bütün öy- bütün eserleri diyor ama o Sırça Köşk e, kitaplarından farklı şeyler var. E, Değirmen. Değirmen'i çok beğeniyorlarmış. Kurtarılmayan Şaheser, Kırlangıçlar, Viyolensel, Birdenbire Sönen Kandil'in Hikayesi. Sonra işte ikinci kısım ve üçüncü kısım, üç farklı kısım var. Hepsinde farklı farklı öyküler var. Böyle görebilirsiniz. yüz kırk sayfa. İşiniz yoksa yine bir günde bitirebileceğiniz bir kitap. Sabahattin Ali'yi de çok sevdiğim için e, almak istedim ve kitaplığıma eklemek istedim. Siz de seviyorsanız alabilirsiniz ama henüz tavsiye edemiyorum okumadığım için. Okuduktan sonra yine anlatırım kanalda.
Evet, diğer kitap altıncı Koğuş Çehov'un. Konusu hakkında hiçbir fikrim yok. Çünkü ben normalde doksan beş liralık bir e, sepet hazırlamıştım ama yüz yirmi beş üzerine indirim olduğunu öğrenince yüz yirmi beşe tamamlamak için aldığım kitaplardan birisi bu da. Hem e, Çehov olduğu için ilgimi çekti. E, bir tane daha Çehov kitabı almıştım. Az önce gösterdim. Bunu da almak istedim. Bir taşra kasabasındaki akıl hastanesinde geçen bir öyküymüş. Yine bir günde bitirebilirsiniz. altmış beş sayfalık bir kitap. Diğer kitap, aa çok küçük. Ben bunu çok daha ince hayal ediyordum. Sonra çok daha kalın hayal etmeye başladım. Ve şimdi çok küçük. <laughs> İçerisinde gördüğünüz gibi Japon masalları. İçerisinde Japon, eski Japon kültürüne ait işte mitlerden, efsanelerden derlenilmiş masallar var. Aynı zamanda Çin kültürünü de yansıtıyormuş. Uzak Doğu kültürüyle fantastik bilim kurgu öğelerini birleştirip böyle masallar oluşturmuşlar. Aynı zamanda içerisindeki iki tane masal da animeye uyarlanmış. Animesi de varmış ama hangileri olduğunu bilmiyorum. Sadece öyle bir şey okudum. Yine oldukça kısa sürede bitirebileceğiniz bir kitap. yüz altmış beş sayfa. Merak ettim, hem farklı bir kültürden de farklı bir kültürün e, efsanelerini, masallarını da okumayı istediğim için bunu aldım. Siz de Asya kültürüne, Doğu kültürüne ilginiz varsa alabilirsiniz. İçerisinde şeytanlar, cüce cinler, canavarlar, kahramanlar, deniz dibindeki krallıklar gibi e, fantastik öğeler bulunuyor. Bu da böyle bir kitap. Rengi falan çok güzel. İçerisindeki bu desenin de bayıldım. Böyle. <laughs> Evet, geliyoruz son iki kitaba. Toplam on dört taneydi. Söylemiştim galiba. Stefan Zweig'ın Ay Işığı Sokağı. Stefan Zweig'ın yine aşırı fazla kitabını okumadım. Birkaç tane kitabını okudum ve yine o, bu da e, kampanyayı tamamlamak için aldığım kitaplardan birisiydi. Konusuna fazla hakim değilim. Günde bitirebileceğiniz yetmiş dört sayfalık bir kitap. Okuduğumda beğenirsem tavsiye ederim yine. E, kapağı falan, arkası da böyle. Bu kadar. <laughs> Ve son kitaba geliyoruz. Tolstoy'un Üç Ölüm kitabı. İçerisinde beş farklı öykü varmış bu kitabın ve Tolstoy'un yine ölümlerden bahseden depresif öykülerinden, öykü derlemelerinden birisi. Önceki Ivan İliç'in ölümünden de bahsetmiştim önceki videomda. Onu da izleyebilirsiniz. Farklı farklı insanların, hatta e, bir at var, atlar varmış. Atların gözünden anlatıyormuş bir hikayeyi de. Yani atların bakış açısından onu çok fazla merak ediyorum. Hangisi olduğunu bilmiyorum. İsimlerine bakayım. Yazmıyor öykülerin. Dediğim gibi o öyküyü çok merak ediyorum. Bir günde bitirebileceğiniz bir kitap. doksan dört sayfa. Klasik bir kitap olduğu için okumak istedim. Beğenirsem eğer yine kısa bir inceleme videosu çekerim belki. Alışverişim bu kadardı. Toplam göstereyim hepsini bir de böyle.
Bunlar dediğim gibi bana Ocak ayına kadar falan idare ederler ama birçoğu ince aslında. Yani bir iki günde bitirebilecek kitaplar. O yüzden belki daha erken bir tarihte de bitebilirler ama e, ilk defa böyle yüz liranın üzerinde toplam bir alışveriş yaptım kitaplar için. Umarım sevmişsinizdir ve kitaplar da hoşunuza gitmiştir. Benim de eğer hoşuma giderlerse anlatırım. Gitmeyen kitaplardan da yine bahsederim. Eleştirim, yorumlarımdan bahsederim size. İzlersiniz. <laughs> Umarım oluyor, güzel olmuştur video. Çünkü biraz heyecanlıydım ilk defa çektiğim için. Diyeceklerim bu kadardı kitaplar hakkında ve alışverişim hakkında. Diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Birkaç tane buraya eklerim. Videoların da devamının gelmesini istiyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın. <laughs> Bay bay.